Kaybettiği sosyal medya hesabı için sözde sosyal medya uzmanıyla anlaştı. Hayatı kabusa döndü. Hesabı kurtarabilmek için kişisel bilgilerini verdi ama fotoğrafları cinsel içerikli sitelere düştü. Hayatı kabusa dönen ünlü astrolog Arzum Koyuncu adaletin yerini bulmasını istiyor.
Kendisi Instagram'da Amerika'daki Instagram merkezinde arkadaşları olduğunu ve kolaylıkla hesabı açabileceğini ifade etti.
Sosyal medya hesabını kurtarmak isteyen ünlü astroloğun hayatı kabusa döndü.
Sonrasında benim Gmail şifremi de aldığı için, yani şifrelerimi aldığı için özel telefon rehberime ulaşmış.
Amerika'da bir dergide editörlük yaptığını söyleyen kişiler astrolog Arzum Koyuncu'ya ulaştı ve kendisinden röportaj talep ettiler.
Röportaj sonrasında çok izlenme olduğuna dair bir bilgi geldi. Ben de dedim ki eski hesabım hacklendi, kapatıldı. Ona istinaden oradaki canlı yayınlarım çok daha fazlaydı diye ifade ettim.
Arzum Koyuncu eski sosyal medya hesabını kaybettiğini söyledi. O kişi ise hesabı geri getirebileceğini belirtti ve bunun karşılığında genç kadından hem kişisel bilgilerini hem de iki bin lira para istedi.
Ben de o ücreti kendisine takdim ettim ve bir hafta içerisinde bana açılacağına dair bilgi verdi.
İşte ne geldiyse başına kişisel bilgilerini paylaştıktan sonra geldi. Kendini sosyal medya uzmanı olarak tanıtan kişi Arzum Koyuncu'nun rehberine ulaştı ve bazı kişilere müstehcen mesajlar gönderdi.
Benim Gmail şifremi de aldığı için özel telefon rehberime ulaşmış ve orada benim on sene önce danışmanlık verdiğim bir danışanımı aramış ve kendisi orada usulsüz ve ahlaksız teklifte bulunmuş.
Sadece müstehcen mesajlarla sınırlı kalmadı zanlı.
Benim adımı kullanarak, benim fotoğraflarımın üstüne ahlaksız yazılar yazarak uygunsuz sitelerde paylaşıyor kendisi. Ve ben de hakkımı aramak için neticesinde hem maddi hem de manevi olarak mağdur olduğum için Türk adaletine başvurdum.
Mahkeme, genç kadının resimlerini kullanarak cinsel içerikli sitelerde paylaşımlar yapan zanlıya bir ay süreyle uzaklaştırma kararı verdi.
Amacını inanın ben de hiç bilmiyorum. Hukukun, adaletin yerini bulacağına gayet eminim ve korunduğumu da bildiğim için çok rahat.